on dokuz Mart'ın bir darbe girişimi olduğunu düşünüyorum operasyonun. Neden? Çünkü bir ülkede adaletin çalınmasından daha büyük bir hırsızlık yok. Bu davalara baktığımızda artık şunu görüyoruz, değil mi? Türkiye olarak şunu görmemiz lazım. Şikayetçilere bakıyorsunuz, ya A K P'li müteahhitler ihale alamamışlar. Gizli tanıklara bakıyorsunuz, husumetleri olan kişiler. Bakıyorsunuz, kriminal kişileri görüyorsunuz, suç örgütü bağlantılı kişileri görüyorsunuz. Şey oluyorlar, davaya tanık oluyorlar, ta-, davaya müdahil oluyorlar. Her yerde baktığınızda kirli bir yapı akıyor. Her yerden şikayetçiler kısmına baktığınızda böyle bir yapı akıyor. Aynı zamanda şu yapılıyor. Bir yandan belediye başkanları görevden alınıyor. Bir yandan belediye başkanları tutuklanıyor. Bir yandan C H P'nin sanki bir iç kavgası varmış gibi yapılarak C H P'ye bir müdahale de yapılıyor. Baktığınızda tamamen muhalefetsiz bir iktidar modeli yaratmak için oluşturulan bir kampanya olduğunu hepimiz biliyoruz. Ekrem İmamoğlu neden cezaevinde olduğunu da biliyoruz. Ekrem İmamoğlu cezaevinde çünkü Erdoğan'ı seçimlerde yeniyor. Ve muhtemel Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yeneceği, yeneceği düşündüğü için cezaevinde. Şimdi onun için bu yolsuzluk tartışmaları, şunu yapın bunu yapın filan dediklerinde ben her zaman şunun altını çiziyorum ve bunu hatırlat, her zaman altını çizmekte fayda görüyorum. Arkadaşlar, adaletin çalınmasından daha büyük bir hırsızlık yok. Ülkeye yapılacak daha büyük bir kötülük yok. Sadece koltuklarını korumak için bu ülkenin temelini sarsıyorlar. Koltuklarını korumak için vatana yapılabilecek, ülkeye yapılabilecek en büyük kötülüğü yapıyorlar. Şimdi biraz önce söylediğim gibi Resul Emrah Şahan Şişli'nin şehir plancısı, belediye başkanı. Kendisi rekor oyla seçildi. Bakın yüzde yetmiş oyla seçildi. yüzde yetmiş oy aldı kendisi. Ve yüzde yetmiş oyla seçilmiş belediye başkanı göreve otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte geldi. Bir yıl sonra da yine Mart'ta, yirmi dört Mart'ta tutuklandı, cezaevine atıldı. Kent uzlaşısı nedeniyle. Bakın kent uzlaşısı nedeniyle tutuklanan bu kişi hakkında o kadar abuk subuk iddialardı ki kent uzlaşısında da. Gizli tanık Meşe vardı. Örneğin diyordu ki bu aşırı Marksist. Sanki kendine siyaset ölçer varmış gibi.
Bak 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 bak.
Hmm. Marksizmin ne olduğunda eminim fikri yok. Ama aşırı Marksist, radikal solcu diyordu örneğin. Bakın bu soruldu ve bundan tutuklandı adam. Yani belediye başkanı bundan tutuklandı. Bir tanesi diyordu ki bak İmralı'ya heyetler gidiyor. Öcalan'la görüşüyorlar. O sırada bu kişi belediye başkanı, Şişli'nin seçilmiş belediye başkanı DEM Partili sosyologla görüştüğü için suçlanıyor. Bir de Barış Terkoğlu ortaya çıkarsa o sosyolog da elini sallayarak Türkiye'den çıkıp gidiyor. Ondan sonra tutuklanıyor. Yani kent uzlaşısından da inanılmaz absürt bir şekilde, saçma bir şekilde tutuklandığını gördük. Senin dediğin gibi Devlet Bahçeli'nin açıklamaları, işte kent uzlaşısından tutukluluk halinin artık çözüm sürecinde yaman bir çelişkiye dönüşmesinden sonra dediler ki Resul Emrah Şahan çıkabilir. Ve hop diye raftan ifadeler indirildi ve Resul Emrah Şahan on iki Eylül günü, bakın on iki Eylül darbenin de yıl dönümünde tutuk, yolsuzluk İ B B soruşturmasından da tutuklandı. Ben sorgu tutanaklarını okudum.
Ve dedim ki acaba bak kent uzlaşısında böyleydi. Pek çok okuduğumuz ifadede böyleydi. Burada farklı bir şey var mı acaba ya dedim. Tanık ifadeleri dışında, müşteki ifadeleri dışında, etkin pişmanlık ifadeleri dışında herhangi bir şey var mı bu sorguda diye okudum. Arkadaşlar peşinden söyleyeyim, hiçbir şey yok. Sadece tanık ifadeleri var, müşteki ifadeleri var, etkin pişmanlık ifadeleri var. Ve Resul Emrah Şahan'ın bunlara verdiği yanıtlar var. Yani dersiniz ya, ya şu kayıtlar koyduk, işte rüşvet görüntüleri, işte şu verilmiş, şu para alınmış, hesap hareketleri, mal varlığı araştırmaları, şunlar bunlar. Hiçbiri yok. Belediye başkanı sadece konuşan yedi sekiz kişi, dokuz kişi
Ama o dokuz kişinin kim olduğu çok önemli. İşte onu anlatalım.
çok önemli. İşte biz de tam onu yapalım dedik. Bu başkan cezaevinde de, kalkıyorum yönetmenimin izniyle. Bu başkan cezaevinde de ya bu müştekiler, bu şikayetçiler kim ve çelişki nerede? Yani neden oluyor bu hikaye? Bakın ben size ikisini tarif edeyim. İki kişi. Bu arkadaş şikayetçi. Taş Yapı İnşaatı sahibi. Emrullah Turanlı. Bu arkadaşımız da, buradaki kişi de, solumdaki kişi de Resul Emrah Şahan. Şişli'nin rekoruyla seçilmiş belediye başkanı. Şehir plancısı. Şehir plancısı. Bakın sadece bu örnek bence bu soruşturmaların, İ B B soruşturmalarının ne olduğunu, bunların adaletle ilgisi olmadığı, bunların nasıl siyasi davalar olduğunu, siyasetin ötesinde bunların nasıl rant davası olduğunu gösterecek.
Evet, net ortaya koyuyor.
Çünkü neye geleceğiz biliyor musunuz? Bir gökdelene, bir binaya geleceğiz buradan. Bir ranta geleceğiz buradan. Tanıyalım. Emrullah Turanlı. Taşyapı İnşaatı sahibi beş yılda kamudan yirmi sekiz buçuk milyar T L'lik ihale almış. Bakın o kadar kamunun, iktidarın sevdiği bir müteahhit. Ve arkadaşlar üç yıl boyunca sıfır vergi ödemiş. O kadar seviyor ki iktidar onu. Bak milyarlık projelere imza atıyor, ihalelere imza atıyor, o işleri yapıyor. Kendisi sıfır vergi ödüyor. Hiç vergi ödemiyor. Ya bu arkadaş Şişli'de çok zengin, artık ihale zengin olmuş Emrullah Turanlı Şişli'de yetmiş iki katlı bina yapmak istiyor. İstanbul'u bilmeyen izleyicilerimiz için söyleyelim. Şişli gökdelenlerle dolu. İstanbul'un kalbinde gürültüden duramadığınız, trafikten geçemediğiniz ve artık oradaki hayatın kilitlendiği bir bölge. Berbat bir yer. Yani artık binaya doymuş, betona doymuş, trafik ilerleme öyle bir yer. Bu şahıs, bu şahıs buraya yetmiş iki katlı bir bina dikmek istiyor. Ve diyor ki yetmiş iki katlı binayı dikeceğim ve buradan milyarlarca liralık rant alacağım. Milyarlarca lira demiyorum bakın. Düzeltiyorum. Milyarlarca dolar. Çünkü metrekaresi en pahalı bölge. Orada görürsünüz, Zorlu'ya gidin, her tarafa gidin. Kaldırım bırakmazlar. Kaldırım bırakmazlar. Her yere bina dikerler. Böyle bir bina daha yapacak.
Ve şunu söylüyor aslında Resul Emrah Şahan. Nasıl Ekrem İmamoğlu Kanal İstanbul için mücadele ettiyse kardeşim siz bunu yaparsanız İstanbul'a yapacağınız en büyük kötülük, en büyük ihanet olur. Resul Emrah Şahan da diyor ki bunu yaparsanız e, burası da Şişli'nin Kanal İstanbul'u yaptırmayız.
Aynen öyle ve diyor ki hatta diyor, bu İstanbul'un göbeğine saplanır hançeri olur diyor.
Ama arazi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait. Ve ne yapıyorlar biliyor musun şöyle? Bak iktidar o kadar seviyor ki arkadaşı. Burayı, bu yetmiş iki katlı bina yapılacak yeri, yetmiş iki katlı bina yapılacak yeri özel alan ilan ediyorlar. Yani inşaat yapılanmasının önünü açıyorlar. Yani bina yapılması için oraya imtiyaz, rezerv alan diyorlar ve onu bu arkadaşa, şu Emrullah Turanlı'ya veriyorlar. Yani gel burayı mahvet diye yani. O hançeri, o Kanal İstanbul'u sapla diye. Peki şimdi bu arkadaş anlattığım bu tipoloji, anlattığım bu betona boğup bu betondan rantla beslenen bu hükümetin çok sevdiği müteahhit yetmiş katlık yine bina yapmak istiyor ya. O bina şikayetçi. Bakın davacı bu. Yani bu olayda şikayetçi olan bu. Bu anlattım. Sabıkası, tırnak içinde söylüyorum. Sabıkası bu olan kişi. Peki tutuklu kim? Yani şikayet edilen kim? Cezaevinde olan kim? Resul Emrah Şah. Tutuklu. altı aydır cezaevinde yatıyor. Ne diyor biliyor musunuz? yetmiş iki katlı gökdelenin yapılmasına karşı yıllarca direniyor. Eylemler yapıyor. Ve diyor ki bu gökdelen deprem toplanma alanını kaplayacak. Aşırı yapılaşmaya ve trafik çilesine neden olacak. <laughs> Yani bakın rantçı, ranta karşı duran şehir plancısı. İkinci görsele geçebilir miyiz? Şimdi bu iki kişi çarpışıyor ama dediğim gibi o şikayetçi, davacı yani müteahhit, beşli çete dediğimiz müteahhitlerin versiyonu olan kişi şikayetçi. Müteahhit diyor ki, bakın Resul Emrah Şahan tutuklanıyor. Gözaltına alınıyor. on dokuz Mart'tan sonra yirmi dört Mart'ta da tutuklanacak adliyede. Emrullah Turanlı koşa koşa adliyeye gidiyor arkadaşlar. Savcının yanına giriyor. Diyor ki ben ifade vermek istiyorum. Bu bana zulüm yaptı. Bu iktidar kaynaklarıyla, kamu kaynakları, kamu ihaleleriyle beslenmiş bu adam diyor ki Resul Emrah Şahan bize öyle eziyetler, öyle zulümler yaptı ki ben size ifade vermeye geldim. Ben bu adamı diyor yıllardır şikayet ediyorum. Bu adam bize yıllardır zulmediyor. <laughs> Ya, al.
Zulmetti dediği şeyi söyler misin?
Projesine karşı çıkıyor. yetmiş iki katlı İstanbul'un kalbine saplanacak hançere karşı çıkıyor. Bu diyor ki bana zulüm yaptı. Arkadaş sen ihalelerle zengin olmuşsun. Betonla beslenmişsin. Halkın parasıyla inanılmaz bir zenginliğe kavuşmuşsun. İfadeyi oku ağlarsın. Dersin ki ya bu adama nasıl kıymışlar? Bu adama nasıl böyle bir zulüm yapılmış? Ya yemin ederim delirmek elde değil. Ve diyor ki ne?
Böyle cezayı kesen, altta yazmışsınız. Cezayı kesen encümenleri söyleyecektim de yazmışsın.
Ha bak evet bak görüyor musun bak bize zulümlerin baş mimarı diyor Resul Emrah Şahan'a. Zulümlerin baş mimarı. Arsa sahiplerini tehdit etti diyor. Tapulu mallarımın üzerine çökmek istedi. Kendisi ve belediyenin üstüne almak istedi diyor. Bakın ifade de bunlar çok özet geçiyorum. Bana usulü aykırı olarak büyük cezalar kesti diyor. Şimdi bu onun iddiaları. Sayfalarca konuşmuş. Üşenmemiş savcılık da bu ifadeyi okuyor okuyor okuyor. Resul Emrah Şahan'a diyor ki siz ne diyorsunuz? Ya düşünün şu müteahhit orayı betona gömecek. Ona karşı duran belediye başkanı diyoruz ki sen, sen bu adamı zulmetmişsin.
İşte buradaki kritik şey şu ama yani sonda söyleyeceğimizi bir başta söyleyelim.
Evet.
Bu adam bu ifadeleri Resul Emrah Şahan diğer dosyadan yani kent uzlaşısından e, Tutuklandığı zaman veriyor değil mi?
Tutuklandığı gün veriyor.
Gün veriyor. Ama bu adamın ifadeleri, sayfalar dolusu ifadesi ne zaman alınıyor?
Bu sayfalarda onun ifadeyi o zaman alıyorlar.
Hayır alınıyor, ne zaman soruluyor Resul Emrah Şahan'a?
İşte tam altı ay sonra şöyle.
En önemli şey o.
Tam altı ay sonra.
Yani on iki Eylül'de.
on iki Eylül günü. Yani tam o kadar doğru bir yere işaret ediyorsun ki.
Çünkü yani kent uzlaşısından dolayı bu işin yürümeyeceğini bildikleri için bir belediye başkanı bu defa yolsuzluktan tutacaklar. O zaman da muteber iş insanımızın ifadesine ihtiyaç oldu. Hop raftan çıkardılar altı ay sonra. altı ay sonra gel bakalım sen bu adama zulmetmişsin diyorlar.
Zulmetmişsin dediler. Ya taş yapı sahibine zulmetmişsiniz diyorlar. Ya inanılmaz gerçekten. Ama bak dedikleri de ne? Bir ceza diyor kestiler usule aykırı. İki diyor benim tapulu mallarımı belediye işleri üzerine çekmek, üzerine almak istedi diyor. Değil mi? Suçlama bu. Ve diyor ben husumetliyim diyor. Ya ifade de açıkça şunu söylüyor. Husumetliyiz biz diyor yani. Ben bu adamdan çok çektim diyor yani. Soruyorlar Resul Emrah Şahan. Resul Emrah Şahan da Şule'nin dediği gibi altı ay sonra bu soru soruluyor bakın. Onu altını çok güzel çizin söylüyor. Çok haklı olarak çizin. Başkan ne diyor? Arsa diye bahsettiği yer belediyeye aittir diyor. Çöktüğü iddia edilen yer var diyor ya benim arsamı alıp kendi üstüne belediye üzerine almak istedi. Arkadaşlar arazide belediyeye ait iki tane alan var. Ve bu herif inşaatı birleştirmek için o iki alanı da almak istiyor. Ve kendi üzerine geçirmek istiyor. Bakar mısınız ya? Cürete bakar mısınız? Ve diyor ki biz oraları vermedik ona. Orası kamu arazisi, belediyenin arazisi. Biz ona vermediğimiz için bu iddialarda bulunuyor diyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü iktidar arkasında. Çünkü hükümet destekli. Şikayetçi olduğunda hükümetten daha fazla destek alacak. İşini yapacak yani. Ve o arazi istiyor. Kamunun arazisini istiyor. Diyor ki inşaata cezayı kesen, bak hatta diyor ki burayı inşaata katmak istedi. Oysa burayı terk etmesi gerekiyordu. Biz terk etmesini söyledik. Çünkü bir yanıyla da şunu yapıyor. Bakın Resul Emrah Şahan da şunu yapıyor. Ya orada bir güç var elinde. Diyor ki benim ilçeme bu kadar devasa bir bina yapılmasın. Bir trafik çilesi, bir aşırı yapılaşma olmasın. Benim de elimdeki koz ne? Benim oradaki arazilerim. Ben de bunu engellemeye çalışayım. Çünkü bu adam plandan çıktı. Çok daha büyük bir bina yapıyor. Bunu engelleyerek buradaki deprem toplanma alanını, yeşil alan sayısını, donatı sayısını arttırabilirim diye düşünüyor. O arazileri de buna vermiyorlar. Vermek zorunda da değil. Niye İstanbul'un kalbine hariçten saplasın adama yardım etmek zorunda mısın? Engel olman gerekir. Ülke olarak, toplum olarak hepimizin engel olması gerekir. Diyor ki inşaatı cezayı kesen diyor ya benim ce- bana ceza kestiler diyor ya. Usulsüzlük yapmış abi. Projede usulsüzlük yapmış. Projede değişiklik yapmış. Diyor ki belediye encümeni de ceza kesmiş. Ve belediye encümeni arkadaşlar burada çok komik bir şey var. Çok enteresan bir şey var ifadede geçen. Belediye encümeni cezayı kesiyor. Yani Resul Emrah Şahan da kesmiyor. Adam şikayetçi oluyor bunlardan, belediye encümeninden. Ve gidiyorlar Şişli Kaymakamlığı'na soruyorlar. Bu encümeni yargılayalım mı? Yargılanmasına izin veriyor musunuz? Şişli, Kay Şişli Kaymakamı da diyor ki yok burada bir suç yok. Yargılanmasına izin vermiyorum diyor ve yargılanmıyorlar. Şişli Kaymakamı şu an kayyum arkadaşlar. Şişli Belediyesi'nin kayyumu. Anlatabildim mi bilmiyorum, karışık mı oldu ama Şişli Belediyesi'nin kayyumu zaten bu kişilerin yargılanmasına izin vermemiş. Kararı doğru bulmuş yani.
Encümen üyeleri hakkında da soruşturma izin verilmemiş. Ve diyor ki bakın orada ifade çok şey geçiyor. <laughs> Yatay mimari olsun diye uğraştık diyor. Buraya çok büyük bir bina yapmaya çalışıyor. Biz diyor yatay mimariden yeşil alan olmasından yanayız Resul Emrah Şahan. Ve diyor ona uğraştık diyor. Erdoğan diyordu ya yatay, ben yatay mimariden yanayım bütün İstanbul'u gökdelene boğduktan sonra onun mücadelesini veriyor.
İstanbul'a ihanet
Bakın altta da görünüyor mu bilmiyorum, izleyicilerimiz görebiliyor mu? Bina var arkadaşlar, bak bu canlandırılmış hali. Böyle bir şey dikecekler oraya. Böyle bir şey dikecekler de Resul Emrah Şahan'ın çapası sonucunda bu iki ayrı iki blok haline çevirmiş vaziyetteler şimdi. En son. Projenin o hali o. Ama işin özü ne biliyor musunuz? İşin özü şu. Resul Emrah Şahan cezaevinde taş yapı ne yapıyor biliyor musunuz? Bu adam. Şikayetçi olan adam. Resul Emrah Şahan'ın mühürlediği, mühürledi çünkü bunu yapamıyordu. Resul Emrah Şahan dışarıdayken, belediye başkanlığı koltuğundayken bu inşaat devam etmiyordu. Resul Emrah Şahan hapsedilince bu gökdelen yeniden yükselmeye başladı. Bu binalar yeniden yükselmeye başladı. Mühürleri söktüler. Kayyum geldi ya, artık belediye başkanı değişti. Resul Emrah Şahan Silivri'de diye bu inşaatlar şimdi her gün yükseliyor. Hummalı bir çalışma var. Hafriyat kamyonları, temeller, temeller atılmış. Bir tanesinin katları çıkıyor. İşte arkadaşlar soruşturmanın özü bu. Buradaki rant. Bakın buradaki rant milyarlarca dolar. on milyar dolara yakın bir ranttan bahsediliyor. Buradan beslenecekler ya. Buradan beslenecekler. Şimdi ben soruyorum. Resul Emrah Şahan cezaevinde suçlu mu? Bu kentin göbeğine bu hançeri sokan bu adam mı suçlu? Buna yardım edenler mi suçlu? Resul Emrah Şahan bu bina yapılsın diye hapiste olabilir mi? Resul Emrah Şahan için yolsuzluk dosyası bu bina çıkabilsin diye yapılmış olabilir mi? Devam ettirilmiş olur mu?
Bu adam, bu adam cebine milyar dolarları koysun diye Resul Emrah Şahan cezaevinde olabilir mi?
Ve ortakları. Evet, ve ortakları olabilir mi? Bunu gerçekten toplumun sorması lazım. Bir de devam edeyim. Bakın başka bir proje. Aynı, bakın aynı mantık aynı şekilde devam ediyor. İki, bir diğer görsele geçebilir miyiz? Bakın bu arkadaşımız da D A P yapının sahibi Ziya Yılmaz. Ben Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okudum arkadaşlar. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Nişantaşı'nda bir kampüstü. Şurada sen de orada yüksek yaptın sanırım.
Evet.
Orada bir bahçemiz vardı. Yani çok güzel bir okul mu desen güzel değildi. Ama geniş bir bahçemiz vardı.
Evet.
Kantinimiz vardı. Merdivenlerde oturduk. Otur eğlenirdik, şey yapardık filan. Nişantaşı'nın göbeğinde çok değerli bir arazi. Arkadaşlar bu araziyi, üniversitenin kampüsünü D A P yapıya verdiler. Emlak Konut'la birlikte bina yapsın diye. Orayı aldı, o kampüsü betonla doldurdu. Ultra lüks Nişantaşı Koru sitesini yaptı. Nişantaşı Koru sitesinin inşaatı yıllarca sürdü. Ve bu inşaat bitti. Şimdi şikayetçi olan burada da biraz önce nasıl taş yapının sahibiydi. Burada da D A P yapının sahibi Ziya Yılmaz ifade veriyor abi. Bakın herkes ifade verenler hep böyle. Diyor ki devletten çok sayıda ballı ihale aldı. Bu arkadaşı tanıtıyorum. Nişantaşı Marmara Üniversitesi'nin kampüsün yerine işte Nişantaşı Koru isimli lüks siteyi yaptı. Deprem toplanma alanına betonu gömdü o da. Tutuklu bulunan Şişli Belediye Başkanı da ne dedi biliyor musunuz? Benim tek derdim, ifadesini her soruya verdiği yanıtları da buna geliyor. Benim tek derdim kamu menfaatidir. Planlamada kamusal faydayı sağlamaktır. Yeşil alan ve sosyal donatı alanları oluşturmayı hedefledik diyor.
Orası gerçekten betona gömüldü. Devam edelim diğer görselle.
Ya hiç meseleyi bilmesek de Timur bak, hiç hikayenin hiçbir yerini bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Bir taraftaki adam parasına para katan, her gün büyüyen bir şirket ve senin deprem toplanma alanlarını betona gömüyor. Diğeri de diyor ki kardeşim benim sorumluluğum bu ülkede deprem toplanma alanı yapmak.
Aynen.
Bunu e, gö- betona gömenlere karşı durmak. Yani biri muteber, diğeri cezaevi.
Aynen öyle. Bak şuraya bütün özet bu. Gerçekten bütün, bütün özet bu. Buna karşı durduğun için cezaevine gidiyorsun. Yoksa bunlarla rantı bölüşsen var ya, bak hiçbir şikayetçi olmayacak. Deseler ki ya abi şu işi şöyle hallet yapsa gerçekten içeri olmayacak, içeride olmayacak. Benim kanaatim bu. Ben, ben gerçekten bu kanaate sahibim. Bakın.
Biri A K P döneminin en zenginleşen adamları, diğeri senin seçtiğin belediye başkanı.
Bir de bak sonda söyleyeceğim, şöyle konuyu açtığın için söyleyeyim.
Karar.
Bu adamlar ultra lüks hayatlar sürüyorlar. Biraz önceki Emrullah Turanlı gibi bu da inanılmaz servetlere sahipler. Yani çok büyük servetlere sahipler. Emrullah Turanlı için etkin pişmanlıktan faydalanıp ifade veren bir kişinin lafını şey yapmak istiyorum, söylemek istiyorum.
Hı, evet.
Bak diyor ki adam, etkin pişmanlıktan faydalanıyor ve şu suçlamalarda da bulunuyor. Adem Altıntaş böyle şey yapan biri ve diyor ki bu şahısın nakit olarak temin ettikleri paraları kendi şahsi suçladığı belediyeler için diyor, başkan için söylüyor. Zenginleşmelerini mi yoksa başka bir amaç için mi kullandıklarını hakkında bir bilgim yoktur. Bak etkin pişmanlıktan faydalan. Ancak gördüğüm kadarıyla Resul Emrah Şahan makul fiyatlı bir binada kirada oturmaktadır. Bu paraları kendi şahsi zenginleşmesi için kullandığını çok düşünmüyorum. Ya Resul Emrah Şahan kirada oturuyor. Makul, yani etkin pişmanlıktan faydalanan kişinin ifadesine göre bu insanlar malikan ya, bu insanlar devasa inşaatlar yapıyorlar. Nişantaşı'nın göbeğine Nişantaşı koru diye site yapıyorlar.
Ve az önce bahsettiğin isim bir önceki müteahhitte gördük. O milyar, e, milyar dolarlara rağmen de vergi vermiyor.
Vergi de ödemiyorlar. Bak hepsi, bak istisnasız hepsi öyle. Ya gerçekten böyleler. Bak diyor ki bu. Bunun da iddiası şu. İskan vermediler diyor. Ben yaptım Nişantaşı koruyu diyor. Ben, bana izin vermedi, iskan vermediler diyor. Oyaladılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Aracılar bir ton detay anlatıyor. E, e, <laughs> bana diyor ki park yapmamızı istediler diyor. Yani bana dediler ki iskan vereceğiz sana Şişli Belediyesi, Resul Emrah Şahan, ama park yap. Yani kamuya ait bir şey yap. Ben de dedim ki ekonomik zorluklardan dolayı park yapamayacağımızı söyledim diyor. <laughs> Ekonomik zorluk diyor herif ya. Yani D A P yapıp orada bir şey yapmış. Nişantaşı koruyu yapmış, bir tane park yapacak. Ekonomik zorluklardan dolayı onu yapamam dedim diyor. Başkana sert bir dille söyledim diyor. Buluşuyor başkanla da. Diyor ki ne parkı diyor, ben park falan yapmam size diyor. Benim iskanımı verin. İşte herkes mağdur. E, işte oturanlar, işte emlak konut hepimizi mağdur etti. Sert dille söyledim diyor. Sonra diyor park yapılmasına ilişkin diyor protokol imzalamak zorunda kaldık diyor. Park yapacak arkadaşlar. Müteahhit park yapacak. Suçlaması bu. Müteahhitten istenen sen Nişantaşı'na park yap.
Resul Emrah Şahan'a soruyorlar. Başkan, yani cezaevindeki başkan da yanıt veriyor. Yangın projesinde ciddi sorunlar olduğu için iskan verilmedi. Diyor ki yangın projesi yetersiz binanın diyor. E biz bunun için iskan vermedik diyor. Müteahhit projesini sürekli revize etti diyor. Onun için de iskan veremedik diyor. İddiaları yalanlıyor. Park denilen projenin arka tarafındaki korudur diyor. Abi Nişantaşı Koru'ya ismi projenin. Arkasında bir tane koru var. O koruyu düzenle demişler. O koruyu yap demişler yani. O koruyu yapmadı herif diyor yani. Belediye gelecek yapacak koruyu. O da Nişantaşı Koru diye satacak projesini yani. Ha, bu arada satacak dedim ya, bu evler gerçekten on milyonlarca dolar yani. Ve sonra da park yapmaya zorladığımız doğru değil, tavsiyemiz oldu diyor. Bağış protokolü yapıldı. Yani en sonunda park yapmayı kabul etmiş ya. Bağış protokolü diye imzalanmış.
Ha, bu arada yani belediyeler burada olmuş, belediyeler istiyor bunu yani. Park yap diyor, onu yap diyor, bunu yap diyor.
Ya şöyle.
İşte bağış adı altında bunlar isteniyor şimdi.
Evet. Bak bu yapılıyor doğru.
Yani o da onu da hiçbiri inkar etmiyor. Bu, bu talep ediliyor. Ama bu yani bir nedir yani?
Ediliyor.
<laughs> Hani par- park yap, yapılsın yani.
Yani aynen. Abi bu ihaleyi bu adam orada yani sonuçta belediyeden almadı o araziyi. O araziyi almak için neler yaptığını ben bu ülkede az çok tahmin edebiliyorum. Yani bu insanların nasıl işler yaptığı konusunda bir hayalim var. Bilgim yok ama böyle bir iddialar duyuyorum yani. O inşaat için neler neler dönüyor. Oraları imarlar için neler neler dönüyor. Ama bunlar bir park istenmiş şey yapılıyor. Zaten şöyle çok güzel aslında altını çizdiğim şey. Suçlamaların çoğunda bu var. Çöp kamyonu istedi bizden diyor bir tanesi. Bir tanesi diyor ki kent e, şeyi istedi. E, kültür merkezi istedi. Şu istedi, bu istedi. Hep böyle bu tarz şeyler istediği söyleniyor. Geçelim ama biz müteahhitlerden gidiyoruz. Diğerlerine çok girmiyoruz. Bak Torunların katları abi. Torunlar inşaat biliyor musunuz? Ali Sami Yen Stadı'nın yerine Şişli'de, İstanbul'da olmayan izleyicimiz bilmez. Ali Sami Yen Stadı devasa bir alandı. Bu alana dediler ki, zaten o zaman Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'dü. Ali Sami Yen Stadı'nı taşıyacağız, bu alanda satacağız. İhalesi yapıldı, şey yapıldı falan. O devasa alanı Torunlar aldı. A K P'nin en sevdiği müteahhitlerdendir Torunlar. Yani A K P'ye destek zaten böyle bütün siyasal hayatları A K P ile geçmiştir. Torunlar oraya dedi ki biz çok yeşil alan da bırakacağız buraya. Böyle bir inşaat projesi yapacağız. Yani. Proje bir başladı her zaman olduğu gibi. Otoyol var ya, önünden otoyol geçiyor ya büyüklükte. Oraya kadar beton döktüler abi. Oraya kadar betona boğdular yani. Üç tane kazule devasa gökdelen yaptılar. Şimdi o beton döktükleri yerde göğe iki üç tane ağaç dikmişler. Orası da yeşil alanmış diye beton yine. Onu şey yapıyorlar. Oradaki projeleri satıyorlar. Şimdi ve iktidara çok yakın dediğim gibi göz göre göre asansör faciası oldu orada. on tane işçi öldü. Bakın eğitim vermediler işte şey yaptılar bu inşaat ne çabuk unutuyoruz ya. on tane işçi asansör düşerek öldü yani.
Onlar
Diyor ki bu Şişli Belediye Başkanı buna karşı çıkan insanlardan geçelim. Trafik kilitleyecek çünkü. Ya sonuçlarını görüyoruz. Orası devasa bir yer. Müteahhit diyor ki Torunlar Center'da o üç tane gökdelenin olduğu yerde benden diyor kiraladılar burayı diyor.
Satın mı almışlar, kiralamışlar hatırlamıyorum. Diyor ki dokuz katı aldı yazılım şirketi diyor. İçeriden merdiven istediler, birbirine bağlamak istediler diyor. Biz de gittik belediyeye, bununla ilgili projeye onay istedik diyor. Projede siz yapın inşaatı sonra biz ruhsatı veririz dedi diyor. Bize tuzak kurdular diyor. Sonra bizden on beş milyon, on beş milyon sonra on milyon rüşvet istediler diyor. Ve biz de vermedik diyor. Mehmet Torunlar şey yaptım diyor, kıyameti koparttım, zar sürt filan diyor. O sonra diyor bana bir milyar T L ceza kestiler. bir milyar T L gerçekten büyük ceza kesmişler. on beş milyona düşürdüler cezayı, ben bunlardan şikayetçiyim diyor. on milyon dolar da rüşvet istediler diyor. Resul Emrah Şahan'ı soruyor. Diyor ki dokuz kat merdivenle birleştirdikleri için statik proje, yani dokuz kata boşluk açarsan statik proje de, tabii ki bozulur. Yenilenmesi gerekiyordu diyor. Bunu yapmadıkları için ceza kestik diyor. Resmi hesaplamaya göre cezayı kestik diyor. Şablon var diyor. Ve ceza eksikleri tamamladılar.
Eksikleri tamamlamışlar. Cezaya itiraz ettikleri için değil diyor. Eksikleri tamamladıkları için biz diyor indirim yaptık.
bir milyardan on beş milyona düştü diyor. on milyon dolar istenmesi söz konusu değildir diyor. Bu işle ilgilenen şirket yetkilisi kendi hatalarını, bir tane şirket yetkilisi var. İsmi Murat'tı galiba. O arada gidip geliyor ve diyor ki, hatta patrona da bir ara diyor ki on milyon dolar istediler benden diyor patrona. Pardon, patrona yirmi milyon dolar istediler diyor. Bu ifadelerde bir çıkıyor on milyon dolar istediler etkin pişmanlık ifadelerinden. Patrona diyor ki bana yirmi milyon dolar diye gelmişti diyor. Başkan da diyor ki bu işi bu herif beceremedi. Benim duyumlarıma göre, bu Murat denen mi artık adını hatırlamıyorum. O işi beceremediği için bunları, bu iftiraları attı. Bu nedenle biz suçlanıyoruz diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bitiyor. Çok kısa son olarak şunu söyleyeyim. Dosyanın devamında başka iddialar da var. Ruhsat verilmediği iddiaları, işte çöp kamyonu istendi, yok park istendi, kültür merkezi istendi. Onun gibi iddialar var. Araştırılsın. Ama delil yok. Şimdi bir de şöyle bir problem var. Bu ifadeyi görünce onu görüyorsunuz. Üç tane isim var. Bu üç isim de etkin pişmanlıktan faydalanıyor. Üç isim de bu müteahhitlerle yakın ilişki halinde. Danışmanlık veriyorlar. Ama aynı zamanda belediyeye danışmanlık veriyorlar. Şişli Belediyesi'ne de veriyorlar. Şimdi bu üç isim sıkıntılı olabilir gerçekten. Ve başkan da pek çok yerde diyor ki ya bu Adem'in veya işte Yasin'in veya işte bir tane daha var. Onun e, ne konuştuğunu bilmiyorum bazı yerlerde diyor. Ama bu kişilerin bu projelerde böyle aracı olması ciddi bir sıkıntı olarak görülmeli. Ama dediğim gibi delil var mı? Ben delil göremedim. Tanık ifadeleri gördüm, müşteki ifadeleri gördüm, etki pişmanlık ifadeleri gördüm. Ama bunların yanıtlarını da başkan veriyor belirli ölçülerde Resul Emrah Şahan. Ama şu çok net bir şekilde görülüyor. Bu dosya senin dediğin gibi altı ay sonra serbest kalmasına karşı raftan indirilmiş ve pek çok bu soruşturmada şunu görüyoruz. Arkadaş suçlular gerçekten yani hep bir şu olur şikayetçi, rantçı, suçlu, kent gaspçısı, yani hep böyle tipler suçlama yönelten oluyor ve başkanlar bundan yargılanıyor. Bu yaratacağı algı şu olacak. Türkiye için çok tehlikeli bir oyun oynanıyor. Bir süre sonra herkes şu korkuyla hareket etmeye başlar. Bütün başkanlar. Ulan ben bu müteahhite ruhsatı vermezsem, buraya istediği kadar kat çıkmazsa yarın öbür gün beni şikayet eder.
Ben de içeri girerim. Bunların karşısında çaresizim duygusu yaratır ve bu kentlere yapılmış en büyük kötülük olur. Bunu da altını çizmek gerekiyor.